Ha, ben kaldıramam bunu. Bırakma. <laughs> Dur, ayağım yetmiyor ki, kapatamıyorum. Ha. Tamam. Hadi inşallah gideceğim. Bıraktın mı? Ay. Eyvah, vitese basmamışım ki. Tut. Tamam. Hadi bay bay. Öptüm. Heyecanlandım ya. Gençler. Vallahi heyecanlandım. Toz toprağın içinden tırmana tırmana merkeze çıkacağız. Dün kameram bir yerde kapanmış. Nerede kapandığını bilmiyorum. Ahmet abilerle dün çok keyifli bir akşam geçirdik. Onlarla vedalaşmış oldum dünya turu öncesi. Ondan sonracığıma yine uyarı veriyor bu. Ha, ABS kapalı. Tamam canım, ABS istemiyoruz. Hava serin. Dün gelirken çok daha serindi. Bugün biraz toparlamış. Ama hala şeyi var, serinliği var. Burada bir yer fena bozuk. Şurası galiba. Yeni bir videodan herkese selamlar. Biliyorsunuz size hazırlık videolarını paylaşacağımdan bahsetmiştik. O yüzden bugünden itibaren yaklaşık seyahate çıkmama bir ay kaldı ve inanılmaz bir koşturmam var. O yüzden ilk etap ne yapıyoruz? Seleyi alçaltıyoruz çünkü ayaklarımın yere tam basması lazım. Sonrasındaki küçük ayrıntıları sizinle paylaşacağım. Şimdi Alaattin abiye gidiyorum. Hasanpaşa'da kendisinin yeri. Motosikletimin selesini alçaltıp üzerine jelle kaplayacağız ve bu da hem benim boy avantajı yaşarken hem de konfor sıkıntısı çekmememi sağlayacak. O zaman hadi gidelim. Durduruyorum.
Sele alçalınca acayip iyi olacak. Zincirimi yağlamam lazım acilen. Alaattin abinin konumunu açalım. Alaattin abi geliyorum abi. Kim bilir nerede? Lan stadın orada mı? Vallahi öyle. Net bildiğim bir yer. Enerjim acayip fazla. Bu arada yeni bir telefon tutucu var. Amerika'dan arkadaşım getirdi. Ya mikrofonu takmamız lazım. Acayip bir şey.
Sağa dönün. 200 metre sonra sağa dönün.
Ama çekim açısını kontrol edeceğim çünkü ilk defa taktım ve kaskım artık tam kapanabilecek. O zaman devam edelim. Size bir haberim var. Kamera çok kötü gösteriyor. Ona bir aparat yapmam lazım. Kesin. Dayı sen bu yokuşta durursan beni mahvedersin. Sen sola dön. Çok kötü kameranın açısı.
I'm overheated, can hardly sleep at night.
Abisim ne haber?
Ne haber, hoş geldin.
Ne yapıyorsun?
İyi vallahi.
Başının etini yedim değil mi senin?
Şöyle gir olsun ya, ne demek.
Buraya mı sokayım?
Böyle kalabilir.
Karşılık verebileceğimi bilmiyorum.
Biraz dışarıda kaldı.
Atölyeye geldik. Alaattin abicim. Nasılsın?
Teşekkür ederim, hoş geldin.
Seleyi alçaltacağız demek. Sence kaç santim iner?
Evet. 5 santim indiririz.
5 santim.
Evet.
Vay. Bu çok iyi.
Biraz da rahatlatırız.
Müthiş olur zaten.
Uzun yol gideceksiniz.
Coğrafya çok zor olacak.
Evet. Birkaç sefer oturtturacağım senin üstünde geç. Bitti, finishing öyle yapacağız.
Bayağı etliymiş ya.
Eti var.
Şimdi şöyle bir oturtturayım seni.
Motorun üstünde mi?
Sonra tabii.
Tamam.
Bir alçaklığına bakalım.
Evet. Ha, şimdi bineyim mi?
Bir bin bakalım.
Bir şey diyeyim mi? Artık ayağımı atarak bile binebilirim. Oha. Çok iyi. Çünkü tek ayak basıyordum.
Tamam. Şimdi bir tıraş.
Bir de motor da şey olacak, yüklenince alçalacak.
Alçalıyor mu?
Tabii.
Tamam.
Çünkü bir 50 kilo binse üstüne.
Ha, şu çantaydı, oydu buydu.
Aynen.
Evet.
Vay, çok iyi oldu abi.
Tamam.
İşte bunda ayaklıkla amortisörlerden de alçaltıyor millet. Ama ayaklık kestirmen gerekiyor. İşte amortisörle oynaman gerekiyor. Bir ton iş.
Aynen.
Direkt seleden. Bu iş. Tamam. O zaman seleyi hem 5 santim alçalttık hem de içerisine jel koyduk. Yani eskisinden daha konforlu hale geldi. Anlamış mıyım ustam?
Doğru. Bizim kullandığımız helebe dediğimiz bir malzeme var. Onun için diyorum.
Ha, malzemenin adı jel değil de şey.
Hı hı. Jel, sünger, helebe diye geçer.
Helebe. Hebelebe.
Tam jel, o mousepad'lerini de jel diye veriyorlar ama randıman alınmıyor yani.
Ha, anladım.
Şimdi sen tabii şey yapacağın için onu daha iyi hissedeceksin.
Anladım. Tamam. Evet, ben teknik o kadar bilmiyorum. Sana sorarlarsa sen anlatırsın.
Evet.
Abi kaç saatte teslim ediyorsun? Yoğunluğa göre.
Yaklaşık 1 saat, 1,5 saat civarında bitiyor.
Vay. Ay süper.
Motora göre değişiyor tabii. Bazı motorlarda
Tabii ısıtma vardır, değişir. Şey olur.
ısıtma onlar evet 2 saati bulabiliyor. Tiger'lar, GS'ler. Bu su geçirmez.
Ne o?
Bu geçirmez malzeme su.
Aa. İyi o zaman.
Geçirmez.
Tırtıklı yapmış ki sürerken kaymayayım diye bence.
Kaymasın diye yapmış onu işte.
İşlem tamamlanıyor yaklaşık bir saat içinde.
Abi Afgan sınırına gidiyorum. Oradan Moğolistan çölleri. Oradan Güney Kore.
Güzel. Zorlu bir süreç ama inşallah ilk tecrüben iyi geçer yani.
Zor, çok zor. İnşallah. Ya hep Avrupa'yı gezdim. Avrupa en kolayıydı yani. Her yerde yerleşim var, insan var.
Evet. Tabii.
Fakat burayı bakacağız. Soranlar için altı iletişim bilgisini de bırakıyorum. Bitirdik be abi.
Az.
Selemiz bir saat sonra hazır. Şimdi üzerine oturma vakti. Kolay takılıyor diğer motorlara göre.
Evet.
Alaattin abicim şimdi bir de sen beni çek de.
Çekeyim, otur bakalım.
Bir oturun bakalım. Yumuşak olmuş.
Eyvallah.
Bak iki ayağım basıyor artık. Bayağı iyi basıyor.
Evet.
Eskiden ben tek kullanıyordum geldim.
O kadar uzun yolu bu konfor olmadan gidemezdin zaten.
Tabii ki.
Mevcut döşemesi çok sert.
İnanılmaz rahat. Oo, bir de şey oldu, motoru da daha iyi kavrayabiliyorum.
Evet.
İşte böyle. İçerisine konforunu arttırdık. Seleyi 5 santim alçalttık. Ve hazırlıklar devam ediyor. Alaattin abinin yeri de böyle. Hemen stat'tan girince ilk sağ yapıyorsunuz. Medikana'nın karşısında. %100 tavsiye edebileceğim bir yer çünkü müthiş hayat kurtardı. Müthiş oldu.
You know how wild it could get to love an emotional mess.